Buradan atlayacağım anne. Arkadaşlar biz bugün üç katlı parka geldik.
Evet, hadi İlknur gidelim. Biz bugün farklı bir parka geldik. Bizim eve yakın olan değil de başka bir parka.
Eski evimize.
Evet, burası bizim eski evimize yakın. Değil mi İlknur?
Arkadaşlar.
Ahsen bebekken biz çok geliyorduk bu parka. Ama Ahsen bebek de hayatta hatırlamaz.
Buraya biz gelmiştik biliyor musunuz?
Evet. Bizim burada kendi evimiz vardı değil mi Ayşen?
Evet. Evet, burada.
Burası spor alanı. Burası birinci katı. Şimdi İlknur'la diğer katları gezeceğiz. Ahsen de gidiyor.
Ben buradan ben benimle hep arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet Ahsen salıncağı mı içer kaydırağı mı? Hadi gel bir kaydırağa gidelim mi?
Burada kaydırak var ama ben sana gelmiştim.
Ama Ahsen orada kız var.
Ben ben binebilirim.
Binebilir miyiz? Sağ ol. Hadi gel. <laughs> Evet Ahsen bindi, sallanıyor. İlknur.
Hep geçerler.
Hıp hızlı mı sallayayım?
Evet.
Kız ya düşersen?
Ya.
Ama ya düşersen?
Ya. Ben ablayım işte.
Sen abla oldun mu?
Evet.
İlknur hadi sallan.
Arkadaşlar sancak çok sağlam.
Ama hiç sallanamadın İlknur. Biraz zahmet et de bir sallan.
Tamam sağlam.
<laughs>
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş olacak. İlknur sallanabilecek. Evet bak ablası Ahsen nasıl hızlı sallanıyor.
Ay kendi sallamıyor.
Olsun ama sallanıyor değil mi Ahsen?
Ben nasıl
Evet. Hadi gel kaydırağa da gidelim mi?
Evet.
Ahsen kaydırağa bakak sonra yukarıya da çıkalım. Bak abla gitti, hadi gel.
Baba!
İlknur sen oradan mı çıkacaksın? Hadi bakayım sen oradan çık, Ahsen de buradan.
Nereden çıkacağım?
Ahsen de buradan çıktı. Ahsen bak gel gel. Gel Ahsen sana nereyi göstereceğim. Gel.
Nereye?
Gel. Gel seni nereden çıkartacağım? Gel.
Nereden?
Darararam. Hadi buradan çık bakalım, çıkabilecek misin?
Çıkabileceğim.
Hadi çık bakalım. Efendim. <laughs> Arkadaşlar İlknur oradan çıktı. Bir de geldi buradan çıkıyor değil mi İlknur? Ahsen hadi sen de çık.
Ben çıkamıyorum.
İlknur sen nereye girdin öyle ya? Aa, Ahsen buradan çıktı. Bak Ahsen burada da kaydırak var. Vermedin mi onu? Evet Ahsen buradan çıktı. Buradan da kaydırak var. Ama Ahsen en tepeye çıkacak. Ahsen hadi çık.
Ama çıkamıyorum.
Çıkamıyor musun? Bak bak kardeş sana gösteriyor nasıl çıkılacağını.
Ben çıkamıyorum.
Hadi çık Ahsen, sen de çık. Hadi çık. Çıkamadın mı? Hadi çık. Ahsen çıkıyor.
Ama çıkamıyorum.
Bak bak ablaya yol ver. Abla geçsin. Yol ver. Hadi İlknur sen de oradan gel.
Ayakkabılarım.
Çık İlknur. Aferin. Bir tane daha bas. Aferin. İlknur çıktı. <laughs> Hadi Ahsen'e bak, Ahsen oraya çıkamıyor. İki kişi Ahsen'e yardım etti. Çıkmaları için. Hadi çık İlknur. İlknur da çıktı. Bu da parkın ikinci katı. Şöyle gösterelim. Kaydın mı? Hadi gel. Nereden çıkacaksın? Oradan mı? Hadi çık, ben de seni çekeyim. Çık bakalım Ahsen çıkabilecek mi? Çık. Ahsen geliyor. Geliyor.
Ama gelemiyorum.
Ama gelemiyor mu? Koy iki elini de yukarıya.
Ben buradan çıkacağım.
Ahsen vazgeçti arkadaşlar. Buradan çıkmadı. Ahsen buradan çıkıyor. Bu kaydıraktan kayacak mı Ahsen?
Ben bu şey...
Neden bundan kaymıyor? Bu çok güzel.
Bu şey
Oradan mı kayacaksın? Hadi kay bakalım. İlknur da oradan çıktı.
çıkamıyorum.
Evet, küçük bir yardım lazım İlknur'a. Heh, kay. Hop, Ahsen bundan da kaydı.
Ben de buradan çıkacağım.
Evet. Geldim Ahsen, hadi çık.
Çıkabileceğim.
Evet, Ahsen çıkabilecek. Bakın Ahsen nasıl güçlü güçlü tutuyor. Ahsen çok güçlü. Bence Ahsen buraya çıkabilecek. Ahsen hadi.
Ablam beni tut.
Ablası. <laughs> Tut. Elini diğer elini de yukarıya götür Ahsen.
Bak Aslan bak ne yapacağım?
Yok, çıkamadı. Hadi gel ikinci kata. Üçüncü kata çıkalım mı?
Olur olur evet.
Hadi gelin üçüncü kata bir de bakalım. Üçüncü katta ne var?
Son kat.
Evet, üçüncü kata çıkıyoruz. Bekleyin beni İlknur. Burası da üçüncü kat. Bakın. Burada da bir kaydırak var ama bu kaydırak biraz zorlu bir kaydırak. Değil mi Ahsen? Ahsen sen bunu geçebilir misin buradan? Oradan değil, gel bak gel Ahsen.
Nereden?
Buradan çıkacaksın. Hadi bakalım İlknur, geçebilecek misiniz? Bu biraz zorlu.
Ama siz...
Ama ben nereden çıkacağım?
Nereden çıkacaksın?
Buradan ben şimdi buradan çıkabiliyorum.
Çık bakalım.
Valla.
Valla.
Arkadaşlar, herkese selam.
Ahsen çıktı. Ahsen şimdi oraya çıkıyor. İlknur bak Ahsen nereye çıkıyor?
Ben de geliyorum.
Ahsen oradan da çıktı. Şimdi Ahsen buradan geçiyor. İlknur da burada.
Hadi çık.
Hadi in.
Çık.
Ben seni tutayım. E ben nasıl içeri gireceğim?
Anne diyeceğim işte buradan.
Dur abla gelsin sana yardıma. Abla hadi çık. Çık.
Anne buradan yardım et.
Ablası Ahsen'e yardım et. Hadi çık ablası.
Ayşe çık.
Çıktın mı? Şimdi İlknur da buradan geçiyor. Ve İlknur şöyle geldi.
Gel bakalım. Anne yardım et. Ayşe.
Ayşe'ne yardım et. Ayşe'ni tut, o inecek. Ahsen kalk oradan ayağa. Orada bir şey olmaz. Ayağa kalk.
Neden?
Yo yo ayağın olduğu yerden kalk. Kalk abla geçsin önden.
Anne tamam ben
Ablası sen geç. İlknur geç.
geçemiyorum ki sen yüzünden.
Ahsen biraz.
Ya düşeceğim.
Ya düşmezsin.
Bak kaydırak gibi kayacaksın aslında.
Evet İlknur kaydı. Şimdi Ahsen'i kaydır.
Gel bakalım.
İlknur Ahsen'i de indirdi. Şimdi çıkın buradan kaydırağa.
Bekle ben çıkayım.
Ahsen çıkabiliyor.
Çık bakalım o zaman. Ben küçükken bunları yapamıyordum arkadaşlar Ahsen yaşındayken.
Ve Ahsen kaydırağa çıkıyor.
Ben, ben güçlüyüm çünkü.
Evet Ahsen çok güçlü çünkü. Kay bakalım Ahsen. Hop, <laughs> Ahsen kaydı. Sıra İlknur'da.
Sarı, mavi, kırmızı.
Evet. Ah Ahsen girdi. İlknur Ahsen şuradaki delikten geçti. Ahsen nereden geçtiğini göstersene bize.
Bak buradan.
Ablana mı gideceksin?
E, e, ben oradan böyle kayacağım.
Hadi kay.
Orada pembe bir sancak var.
Hadi kay.
Dur, ben getirdim.
Geçtin mi Ahsen? Geçtin. Aferin.
Aa sen ben pembe.
Ahsen buraya geldi.
Ben de kayacağım.
İlknur da burada. Hadi Ahsen in kay. Ablası Ahsen orada kaldı.
Geliyorum.
Ahsen oradan inebilirsin, yapabilirsin.
Gelemiyorum. Anne.
He.
Anne, bana yardım et.
Dur ben geliyorum.
Abla geliyor.
Kahramanım.
Rain, rain, go away. Come again another day.
Gel. Uzat bacaklarını.
All the family wants to play.
Gel. Bak bu kadar.
Rain, rain, go away.
Bak bak gördün mü? Hadi şimdi çık bakalım.
Hadi şimdi çıkın bakalım.
Ben çıkabileceğim.
Çık bakalım Ahsen çıkabilecek.
Bekliyoruz.
Evet. Ahsen galiba çıkabildi. Ahsen kaydı. Hadi geç bakalım Ahsen yapabilecek misin?
Minik.
Tutayım bir. Hadi gel tuttum.
Arkadaşlar ben nasıl kayacağım?
Dur.
Arkadaşlar.
<laughs> İlknur da pembeye çıkıyor. İlknur baya baya çıktı.
Anne korkuyorum.
<laughs> İn o zaman.
Anne sancaktan söyle.
Sallayacaksın mı?
Sancakta söyle.
Kaydırakta mı kayacaksın? Ama kaydırak aşağıda kaldı.
Tamam anne. Bak bir tane de var.
Orada evet buranın bir katı daha var. Yukarısı da var.
Ama orada partiler.
Bak Ahsen bak bak bu ne?
Ne?
Bu ne? Sen bunu biliyor musun?
Neyi?
İlknur sen bunu biliyor musun?
Ben bilmiyorum.
Bak Ahsen de biliyor.
Ha evet.
Evet. <laughs> Bak Ahsen de yapıyor. Yap bakayım İlknur sen de.
Arkadaşlar bir taş bulalım. Taş bulacağız.
Ama İlknur vallahi Ahsen güzel yapıyor ama tek ayakla yapmıyor.
Evet tek ayak oldu. Çık bakalım ablacığım.
Rain, rain, go away. Come again another day.
Dörde geldi. Dörde bas.
Sister wants to play.
Ah ya yapamadım.
<laughs>
Rain, rain, go
Önce ben
Şimdi Ahsen.
away.
Evet Ahsen o kadar güzel attı ki.
birebir basmayacağım. Öyle kolay tabii ablacığım.
Rain, rain, go away.
<laughs> Bak bak Ahsen tek ayağıyla yapıyor. Ahsen yap bakayım.
Baby wants to play. Rain, rain, go away.
Olsun arkadaşlar biraz biraz.
Ahsen çizgiye bastın.
Dörde yine.
Rain, rain, go away. Come again another day. All the
Ay terlik.
<laughs> İlknur da yapamadı.
family wants to play. Rain, go away.
Yap.
<laughs> Ahsen aldı başını gitti. Ahsen dördüncü kata çıkalım mı?
Dördüncü kat mı var?
Evet.
Orası çardak.
Çardak ama bir gösterelim, göstermeyelim mi? Aşağıda kaydırak olduğu için Ahsen ısrarla aşağı iniyor. Dördüncü kata çıkmıyor ama size şöyle göstereyim. Dördüncü katta da çardak var.
Bakın arkadaşlar.
Kayacak mı Ahsen?
Ama
Tamam. Olmadı, çıkamadı.
orada da var.
Ne var orada? Gittik biz zaten oraya az önce. Değil mi Ahsen? Hani ablan nerede? Hadi buradan kay, ben seni buradan çekeyim Ahsen. Heh. Heh. Çıkabildin mi? Hadi gel. Tıt tıt, e, Ahsen seni gördük. <laughs> Hangisinden kayacaksın? Hadi kay. Kaydık. Yemekten hadi gidelim mi? Hadi gidelim.
Na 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 na.
Neredesin? Hadi neredesin? <laughs> Buradasın. <laughs> Hadi gel bu kaydıraktan kayarsan ben de seni çekeyim. Ahsen bak bak Ahsen. Ahsen. Bunu, bundan mı kayacaksın, bundan mı?
Bundan.
Kay.
Ama çaldım. Evet.
Hadi.
Çünkü çok eğlenceli.
Tamam, ondan kay hadi. O çok eğlenceli.
Anne.
Heh. Kaydın. Şimdi eve gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.